Arkadaşlar bugün maçımı bu oynuyoruz. Aa. Dı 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 dı. Al da bak, al da bak, al da bak.
Dur dur. Tamam alayım dur. Tamam alayım.
Arkadaşlar bugün arkadaşımı hakem bu arkadaşımı res eee dava dava satacağım.
Burası benim. Burası benim. Burasını ben aldım.
Abone olmayı, açmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşımın YouTube bir dakika yok yok.
Başlar. Başlar. Başlar hadi.
Arkadaşımın YouTube hesabı var. Onu aşağıda linki bırakacağım. Ona abone olun, şey açın. Onu eee G S M kanalına gelecekte yazın. Hadi başlayalım. üç, iki başladı. Şu <clears throat> tamam şu bir. Gel bakalım. Arkadaşlar ilk sıra bende oldu bu.
Geliyorum.
Gel gel. Sen neydi? Lan bana mı da bakacaksın lan sen? Ha? Bana mı da bakacaksın?
<laughs>
Nasıl yoksa sen? Gel bakalım gel gel. Gel. Puh!
Ama nasıl? Hayır.
Kanka o ben dedim ki dava yemem oğlum, ben dava yemem. Ne olursa olsun bak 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 ben video çekiyor bak. Bu. Bu. Tek attım.
Lan lan lan. Tava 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 tek etmiyor ki.
Tek attım. Tek attım. Tek attım. Ağlama ağlama. Tek attım. Ağlama ağlama.
Tava tek atmıyor.
Ağlama. Hayır arkadaşlar dava yemeyeyim.
Olamaz.
Sen.
Allah'ım yarabbim.
Dört tane dava yedi bizden şu an arkadaşlar. Vay dava mı atıyor bana?
Dur dur tamam alayım dur.
<laughs> Hadi al hadi.
Ah tamam. Tamam alacağım tamam.
Tamam hadi al, al hadi al hadi. Şu al al.
Marked a location.
Ah.
Al hadi al tamam. Arkadaşlar arkadaşım dava aldı o gün. Gel. Nasıl?
Ya vuruyor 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 vuruyor.
Kanka kanka vurdum da canım gitti de.
Dur dur şaka.
Ne benden dönüyorsun? Bak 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 kaçıyor bak bak kaçıyor bak. Bak bak kaçıyor. Sen ne yapıyorsun orada? Ya abi ama yok dedik ama ya.
Tamam tamam. Bunu saymayalım. Bu benim vurduğumu saymayalım.
Ya ben de vuracağım seni emri emri.
Allah.
Bekle.
Tamam vur vur vur.
Tamam.
Tamam.
Ben, ben attım benim dört. Çatıca elinde dava var. Ay aman. Ya bakalım. Ha yemez, yemezse kanka da var. Yemezse oğlum.
Kaan bir dakika şarkı açacağım. Video çekeceğim bir dakika.
Kanka açma kanka açma video çekiyorum açma açma video çekiyorum açma. Açma. Ben açmıyorum bak kanka. Ben açmıyorum. Kanka ben bir de yok dedik ama ya.
M dördü kullandım yanlışlıkla, kusura bakma.
Tamam gel bir de ben, ben seni bir tane vuracağım gel.
Vur vur.
Tamam. At kanka Mehmet, at kanka Mehmet, at at at.
Ben de silah var.
At kanka Mehmet. Mehmet at kanka. Mehmet hesabı artık. At Mehmet. Artık Mehmet yok kanka. Allah tamam tamam boşa gitti. Tamam aga. Aldım aga. Gel, gel bakalım aga. Gel bak, what the fuck? Ne oldu oğlum? Kaç kaç kaçtın sandın değil mi? Bekle sen bekle. Ne lan bu? Vay bak. Vay süper. Ne kaçıyorsun lan sen? Ne kaçıyorsun lan sen? Oğlum kaçman yok kanka ya.
<laughs>
Hep kaçıyorsun lan sen de. Aa çok ayıp ediyorsun ha. Devam edeceğim bana he? Sen bir dün sen bir dün devam edeceğim bana.
Hayır tamam git tamam git.
He? Sen bir dün ad adama dön.
Buradayım Kaan'cığım.
Aynen kanka bak attın da şu an. Aynen kanka attın şu anda bak. Oy!
Ay.
Oy o ne lan? Ay o ne chat? O ne oğlum? <laughs> Ya tamam gitti. Tamam gitti. O ne oğlum, ne taktın lan sen öyle? Bir dakika. Ay tamam boşa gitti. Gel bakalım. <laughs> Dava dava dava. Dava nerede oğlum? Lan iyilik dava yok chat.
Hile.
Ya kanka sen abart ya. <laughs> Hmm.
Lan. Kaan bir dakika bir dakika.
Tamam hadi durdum.
Tamam.
Ya Kaan kaçma.
Canım bir, canım bir. Canım bir.
Çok. Dur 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 dur.
Bak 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 Mehmet'e deniyor bana bak.
Emir dur dur dur. Dur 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 dur.
Bak Mehmet'e deniyor bana.
Kaan dur demiştim.
Bana ne kanka? O zaman ne haber? Ne haber? Ya tamam bana gitti. Ya! <laughs> Bak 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 nasıl kaçıyor bak. Bak bak. Vay vay deme vay deme. Ne lan ne demek lan o? Bak bak canım bir canım bir neye gidiyor canım bir? Neye gidiyor canım bir? <laughs> Neye gidiyor?
Hayır hayır hayır.
He? Gel gel.
Hayır. Ya.
<laughs> Güzeldi güzel güzel. Çok güzel arkadaşlar. Mük mük. Çok güzel arkadaşlar. Güzel dava attım arkadaşlar. Çok güzel dava bu iş yaptım. Şunu da koysak bakalım. Kanka ben çıktım. Oo, ben çıktım kanka. Ben çıktım kanki. Şu an arkadaşlar bu video sona gerek. Bugün davaya sattık arkadaşıma. Arkadaşım YouTube hesabı var. Onu linke koyacağım. Ona abone olmayı açmayı unutmayın arkadaşlar. Öptüm size, bay bay. Aç öpücük. Aç aç öpücük. Hadi.